Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün lollerim içinden neler çıktığını göstereceğim. İlk önce bu yeşil yumurtadan bunları koydum. Yeşil yumurta, yumurtanın içinden, yani lol yumurtasının içinden bu ne cutie çıktı. Tarağı, tarakları. Bir de zaten böyle bir tarak var. Papuç. İki tane ayakkabı. Bir evli çanta, bir de bildiğiniz gibi sarı çanta. Bir tane kedi yüzüğünü ben yaptım ama diğerlerini ben yapmadım. Küçük bir çanta. Bu da diğer bebek dolumdan aldım. İçecekleri şöyle açılabiliyor. Gerçekten doldurulabiliyor. Bir de böyle çanta ya da ıı, cüzdan gibi bir şey var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Son böyle. Yataklarını da göstereyim. Bakın. İçine bir şey serdim. Gördüğünüz gibi. Ve bunu da yapmıştım hatırladığınız gibi. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.